Villa Han Exclusive projemizin 10. bölümünde bodrum perde duvarlarında sürme esaslı su yalıtımı uygulaması yaptık. İlk olarak perde duvar yüzeyleri tamir harcıyla düzeltildi. Bu adım yalıtım malzemesinin sağlıklı yapışabilmesi için gerekli düzgün yüzeyi sağlar. Ardından duvarlara sürme yalıtım malzemesi fırça ve rulo yardımıyla uygulandı. Bu katman perde duvarı toprakla temas eden bölgelerde suya karşı korur. Yalıtımın üzerine XPS levhalar yapıştırıldı. XPS hem ısı yalıtımını sağlar hem de yalıtım katmanını mekanik etkilerden korur. Son aşamada dış kısımda koruma duvarı örülerek sürme yalıtım ve XPS plakalar güvence altına alındı. Unutmayın, bodrum perde duvarlarında doğru yalıtım yapının ömrünü belirleyen en kritik detaylardan biridir. Takipte kal. Villa Han Exclusive projemiz adım adım yükseliyor.